Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk challenge oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Tek renk oynayacağız.
Evet arkadaşlar, tek renk challenge oynuyoruz ve hepimizin bir rengi var.
Arkadaşlar ben beyaz.
Ve Derin Defne'nin ma- e, kırmızı rengi, Derin'in beyaz, benim pembe, Rüzgar Bey'in de yeşil rengi var.
Tam beyaz olmadım ama söyleyeyim ceketimi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Evet.
Defne kırmızı değil mi?
Evet, ojem de var.
Pembe. Efendim?
Pembe ojeleri de var.
Evet. Hadi nereye?
Ben de yok.
Benim ojem yok.
Şimdi
Şimdi tek renk challenge için malzemeler alıyoruz.
markete gidiyoruz. Ko- e,
Markete nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar markete gidip gelelim.
evet markete girip geliyoruz, tamam mı?
Evet.
Bay bay.
Hadi görüş.
Bay bay.
Derin bay bay yaptın mı?
Bay bay.
Bay bay. Gidelim. Evet arkadaşlar, markete geldik.
Evet arkadaşlar markete geldik.
Şimdi markete gideceğiz.
Evet, şimdi markete gireceğiz.
Evet.
Evet. Arkadaşlar
Evet, şu anda marketin içindeyiz.
baba.
He, evet, hepsinin yetmiş T L'lik alacağı var. yetmiş T L'ye, tamam mı?
Ya bir süt alacağım, bir süt. Süt alabilir miyim bir süt?
Ben Sprite alacağım. Ben Sprite.
Evet.
Ben ilk içeceğimi alıyorum.
Bir süt, ben süt alacağım.
Ben
Tam alabilirsin aşkım.
Ha nerede?
Sprite'ımı alıyorum.
Bir ses süt nerede?
Tamam, Rüzgar yeşil bir şey buldu.
Dur, biz sana süt buluruz. Ama benim bak bunun da dışı beyaz ama şey.
Sprite'ımı aldım. Armut sayılır mı?
Evet, sayılır.
Bir ses yok.
Yeşil çünkü. Sarı ile yeşil arası ama.
Patates aldık beyazla.
Dış ses, ben elime alabilir miyim?
Kızım renginize uygunsa alabilirsiniz.
Ama çok büyük. Gel Defne. Çok büyük.
Ses süt nerede?
Süt buluruz derin gel.
De- Derin hala süt arıyor.
Ya süt
İki tane
Evet, Rüzgar yeşil şeyler buldu.
Arkadaşlar bakın, ben de kendime bu salamdan alacağım, pembe.
Aa, sucuk.
Evet, pembe. Evet.
Ya this is
Rüzgar yeşil şeyler buldu, şimdi onları alıyor. Efendim.
Arkadaşlar bakın, ben bir tane e, hüp, hüpper aldım, bir tane kefir aldım, bir tane salam aldım.
Ben çok büyük bir şey aldım dış ses.
this is Ben bunu alabilir miyim?
Beyazsa alabilirsin kızım.
Bu beyaz güzel.
Bakayım, hayır beyaz değil.
yetmiş lira, yetmiş lira kontenjanım var. Ne buldun Rüzgar?
Yeşil bir şey.
Yeşil aktivite. Tamam. Hadi geçiyoruz. Efendim. Kırmızı. Derin kırmızı burayı arıyor.
This is süt buldum.
Tamam, afiyet olsun.
Oley. Oh. Ya amca.
Arkadaşlar
Evet.
Amca.
bakın, çilekli süt buldum, bir tane de çilekli şey buldum, bir tane de şanslı çilekli
Amca ben beyaz. Amca.
Bir tane mi alayım, iki
ay e,
Bir
tane mi?
Amca ses.
tane.
Bir tane.
Bir tane. Hakkınız bir tane.
Ses. Ama beyaz cips yoksa ben yine de alabilir miyim?
Ben bunu.
Var beyaz cips, beyaz mısır var mesela, ondan alabilirsin.
Ya ama
Mısır beyazdır kızım. Derinin rengi beyaz olduğu için
yok ama.
dış ses.
o mısır, o sarı.
Arkası var.
O e, sarı.
Ama ne olur.
Beyaz bulacağım şimdi sana. Beyaz bulacağım sana.
Dışı beyaz derine sayılır mı?
E, sayılmaz. Derin leblebi aldı beyaz.
Hayır, yemem ama.
Çikolata aldı beyaz.
Evet.
Mısır aldı beyaz. Derin aldı da aldı.
Süt aldım.
Süt aldı beyaz.
Bu kadar.
Tamam, aferin kızıma.
<laughs> Üç. This is ben bu Poşet alıp geliyorum.
Hayır ya Derin, hayır buraya koyuyorsun. E, kasada e, koyacağız.
Aa, neyse, ben şuraya koyayım.
Kasada ayıracaksın.
Ben buraya.
Tamam.
Arkadaşlar bakın pembe bir tane de çilekli şey buldum. Ee, hoşbeş buldum.
Goflet. Goflet o türüne giriyor.
Hoşbeş.
Hoş beş.
Tamam.
Evet, Rüzgar yeşil bir tane çubuk kraker buldu.
Derinciğim bak. Arkadaşlar bakın derine bundan bulduk bir tane.
Evet, beyaz etipov.
Benimkiler bu. Oha, bende bu bile var.
Heh.
Arkadaşlar bakın ben de çilekli buldum bir tane.
Evet.
Benim her şeyim çilekli.
Nerede ya benim o?
Derin. Derin.
Derine verdi.
Yok,
Böyle çeşit.
Ya
onu aldım mı?
Tamam.
yeter bu kadar ben.
Evet. Şimdi alış.
Evet. Arkadaşlar biz e, kasadan alalım. Dışarıya çıktığımızda geliriz.
Tamam.
Evet arkadaşlar biz alışverişimizi yaptık.
Evet, burada.
Ee, bir tane poşet listesinin elinde biraz ağırdı. Bir tanesi bende. Böyle alışverişimizi yaptık.
Bir tanesi de bende.
Paramızı ödedik ve
Hadi gidiyoruz. Hadi ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Evde devam edeceğiz değil mi?
Evet arkadaşlar eve geldik.
Evet arkadaşlar, eve geldik.
Evet arkadaşlar şimdi hepimiz eşyalarımızı teker teker tanıtıyoruz.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar
Bir saniye. Önce kim tanıtıyor? Derin mi tanıtıyor? Nehir mi tanıtıyor?
ben ben buradan başlasın
Rüzgar?
Oradan
derim, böyle
Efendim?
Tamam o zaman evet.
başlasın.
Ne, bir saniye. Derin çünkü sonunda beni ikinci başlattın diye kıyameti kopartmasın. Derin izin veriyor musun Derin ba, e, Nehir ablanın başlamasına?
Ya this is benim başlamama.
İzin verin.
Evet arkadaşlar. Benim burada pembe renkli gördüğünüz gibi şansıma bir tane karışık meyve suyu aldım arkadaşlar. Burada e, pembe şansıma yine cips var. Arkadaşlar çok şanslıyım. Hiçbir şey bulamam sanmıştım ama bir sürü şey buldum. Burada çilekli e, hüpperi, hüpperimiz var. Bunu, bu çilekli olduğu için e, yoğurtla çilek karıştığı için pembeye dönüyor. E, ondan sonra burada bir tane hindi salamımız var. Hindi değil mi? Evet. Hindi salam. Burada hoşbeşimiz var arkadaşlar. Burada e, yeni çıkan e, Dido, Dido çilekli Dido var. Burada da, bunu geçelim. Bunu Derin aldı. E, beyaz olduğu için. Evet arkadaşlar burada bir tane e, eti pufumuz var.
Pembe ama gösteriyor.
Şöyle.
Yani burada amaç her şey pembe değil mi?
Bu, bu da kırmızı dışı ama içi e, pembe olduğu için çilekli bir süt.
Derin sen niye yapıyorsun?
Evet.
Burada kefir, bu da çilekli. Bir tane de böyle gördüğünüz gibi yine çilekli bir kekstra.
Ya ama ben böyle koydum.
Evet. Şimdi sıra gelsin Derine gelsin.
Evet arkadaşlar, ben böyle beyaz sakız aldım ama e, sonra böyle
Gong.
İçi beyaz olduğu için gong aldı.
Gong.
gong aldım.
Bunu arkadaşlar
Sonra süt aldım.
Beyaz. Derin sütün rengi kırmızıymış.
<laughs>
Hayır.
Kırmızı dedi. Nehir kırmızı diyor.
evet.
He.
Ha.
Burada ne yazıyor?
Ne? Süt.
Kırmızı süt yazıyor. Ablana vereceksin onu.
Evet. Bana ver.
Hayır, kalbini, kalbine koyuyor.
Bu da
Şaka.
Eti pufu, eti puf.
bunlar da eti puf.
Ama beyazından.
Evet arkadaşlar bunu aldı.
Bu da şey.
Leblebi.
Derinin pek beyaz bir şey olmadığı için derine bir tane bunu alma hakkı verdik.
Arkadaşlar bunlar da leblebi.
Ama beyaz leblebi.
Evet.
Ve
Derinin rengi ve bugünkü, evet, bir de çikolatası var.
Laliva. Laliva bir de.
Şöyle.
Evet. Derin beyaz. Şimdi gelelim Defne'ye. Defne sen ne renk?
Ben kırmızıyım arkadaşlar.
Bu senin bu.
Bir tane yani iki tane kırmızı elma var. Bunlar evde olduğu için ben alma gereği duymadım.
Benim.
Ee, ondan sonra bir tane e, biskolata mı aldım. <laughs> Ee, ondan sonra arkadaşlar ben bu kadar büyük almazdım.
Kırmızı.
Normalde de küçüğü yoktu. O yüzden bunu çubuk kraker aldım arkadaşlar.
Kırmızı.
Ee, ondan sonra bunun dışı <laughs> şey e, dışı kırmızı. Ee, bir tane meyveli kek aldım. Ben bunu çok seviyorum.
Ben.
Ee, Ülker çikolata aldım. Bunun da dışı kırmızı. Bir de bir tane Ruffles aldım ama bunun içi kırmızı.
Ketçaplısı.
Evet, ketçaplısı.
Ketçaplı.
Evet, şimdi gelelim Rüzgar'a.
Ee, arkadaşlar ben ilk öncelikle armut aldım. Dış ses dedi bunu da al. Bu neyse artık mango pango.
Mango.
Mango.
Nasıl yiyeceksem acıdan ölürüm.
Mango ben çok severim.
Ay çok güzel.
Onu, onu soyuyorsun, için, içini yiyorsun.
Ee, bir de e, Jojo Star vermiş Hindistan cevizli.
Coco Stars.
Coco Star işte neyse. E, çubuk kraker aldım en sevdiğim ama ben bu markayı sevmiyorum.
Baharatlı.
Başka bir marka var. Ülke, e, ülke miydi?
Bu arada elbiselerin de komple yeşil Rüzgar'cığım.
Bir, evet
Şanslı.
Evet.
hepimizin e, rengine göre.
Evet arkadaşlar bakın ben pembe böyle
Evet renk.
Melek Hanım.
ojelerim de var.
Evet.
Evet Melek, sen melek mi oluyorsun Derin Hanım? Şimdi Rüzgar'ınki tanıtıyoruz.
Evet.
Başka sala, e, cips aldın.
Sonra cips, böyle Doritos cips vardı, onu aldık. E, bunları aldık.
Hıyar aldı.
Arkadaşlar sivilceleri çıkmış, kusura bakmayın.
Salatalık.
Çok yağlı yiyor.
Hıyar. Derin ne düzgün konuş. Onun adı salatalık. Hıyar değil.
Hıyar.
E, çok e, yağlı bir şeyler yemiş, sivilcesi çıkmış. Allah rahmet, e, Allah bağışlasın. E, bir de Sprite aldım.
Evet. Onda rengi ne renk?
Evet arkadaşlar.
Bir de e, yeşil, dışı yeşil, içi de e, beyaz
Evet.
Beyaz.
Evet.
gibi bir renk.
Bu yarışmanın kuralına göre hepsinden tatmanız gerekiyor değil mi?
Bana verir.
Evet. E, israf etmeden her şeyi tatıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar video bittikten sonra zaten biz bunların hepsini hüngür hüngür yiyeceğiz.
E, bugün hepsini yiyemeyeceğiniz için.
Evet.
Yani e, iki gün iki gün bunları e, böyle beraber beraber.
Hastaneye oluruz. Tuvaletten çıkamayız.
Dış ses ben bunu açamıyorum.
Efendim.
Dış ses yardım.
Ben bile açarım bunu.
Ah, getir bu tarafa. Evet.
Ay, arkadaşlar bunun tadı çok güzel.
Sıkı tutuyorsun.
Bakayım kokusuna.
Derin sen de açmaya başla.
Ben sütümü içeyim.
Tamam arkadaşlar
Açtın.
Yani sakız böyle hani
açtık.
Aynen.
Evet, Derin sütünü içiyor.
eskiden böyle şey içinde sakız olan şey şekerler vardı ya, aynı.
Ben süt çok seviyorum ben. Bir de peyniri çok seviyorum.
E, Rüzgar onun dışı yeşil ama içi beyaz çıktı içinde.
Yok, beyaz çıkmadı,
Evet.
Bu oluyor mu?
dışı şeffaf.
Hayır veriyorsun, veriyorsun.
Bence olmuyor. Yani e,
Oluyor.
Oluyor.
e, yani ya bir ya içi ya dışı yeşil olacak, yeşil olacak.
Evet.
Evet.
Yani.
Dışı.
Ha, kural böyle mi?
Evet.
Peki şu anda bakıyorum en çok ürünü kim seçmiş? Nehir seçmiş.
Ben. Aa arkadaşlar bakın şansıma pembe
Ben
Ama evet Nehir bir şey söyleyeyim mi?
kırmızı bir şey çıktı.
Şu anda en çok uyum Rüzgar'da var gibime geldi.
O zaman benim. Neden?
Rüzgar'ın seçtiği şeyler daha çok Derin'inkiler de uyumlu. Çünkü Derin'inkiler de hemen hemen hepsi beyaz. Seninkiler e, dışıyla içi birbirine uyum.
Beyaz ama buna karıştı. Uyumlu bu çilekli olduğu için ve yoğurtla da karıştığı için e, bu pembeye dönüyor. Çilek kırmızı olduğu için.
Peki buranın bir birincisi var mı?
Yok.
Bence var. Bak e, e,
E, derin değil mi?
ya dış ses.
<laughs>
Hayır.
ya ama ne yapayım?
Arkadaşlar şimdi içeceğinden tatıyorum.
Ama her şeyin
Ama dış Ben de Ben de orada bir sürü yeşil şey gördüm.
Evet.
Arkadaşlar İçeceğimden tadıyorum.
Almadım.
Evet. Derin sen de tadıyor musun?
Bayağı güzel arkadaşlar.
Güzel. Derin ne içiyor?
Süt.
Defne sen ne tadıyorsun?
Bu kadarını.
Dış ses ben ne tadacağım?
Bilmiyorum ki.
Dış ses küçük olduğu için ben kek tadacağım.
Tamam.
Oo dişi sen de
Arkadaşlar ben içeceğimi içtim ve çok güzel.
Evet ben de komple si siyahım. Aslında benim evet benim rengim hep siyah.
Siyah. Evet, babam hep siyah sever. Bir de yeşil birazcık sever.
Ye- Yeşil e, çok seviyordum. Şimdi hep siyah giyiniyorum.
Evet.
Dış ses sadece
Arkadaşlar ben şimdi şeyimi denedim, içeceğimi. Şimdi de e, şey en son Şimdi böyle bir tane kekstram var.
Vallahi yeter, süt çok içtim. Sakız.
Ee, arkadaşlar bunun içi de çilek e, dolgulu.
Sakız dedim.
Ben valla hıyarı burada, salatalığı burada yiyorum.
dolgulu.
Ya afiyet olsun.
Dış ses ben de bunu yiyorum.
Gel beraber olsun.
Bir tane dış
Annemin en sevdiği.
Arkadaşlar bakın e, pembe çilekli dolgulu bu.
Evet.
Dış ses ye.
Afiyet afiyet olsun. Yok salacağım, yemeyeceğim.
Kırdı ya. Dişimi kırdı.
Evet.
Dış ses siz alabilirsiniz.
Ben bunu hep küçükken ilk önce bu keklerini yerdim, en sonunda pijamasını yerdim.
Dış ses.
Şimdi
Ama artık hep ikisini de beraber yiyorum.
e, Derin bana e, leblebisi, beyaz leblebisinden sunum yapıyor. Teşekkür ederim aşkım.
Ama senin üstün siyah var, yiyebilirsin.
Dış ses bunu şimdi yemesem de kahvaltıda yesem.
Hmm. Tamam yemeyin.
Çünkü seviyoruz zaten.
Arkadaşlar tamam biz
Leblebi çok <laughs>
tamam mı arkadaşlar?
Hep birimden de bir yudum alayım. Evet arkadaşlar birimi içiyorum.
Ben de hala salatalık yiyorum.
Derin sen ne yiyorsun hala?
Ben
Evet beyaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kefirimden de içiyorum hemen.
Evet.
aslında
Nehir sen de yemek için yer arıyorsun zannedersem ha. <laughs>
Ya öyle bir şey yok. İstesen
verebilir miyim ben size?
Ama ama bir şey söyleyeyim, Derin Nehir e, bayağı bir kilo aldı ama e, dikkat ederek e, dört beş kilosunu geri verdi. Yani e, göbeği çıkıyordu. Şimdi maşallah kilosu tam uydu değil mi?
Evet. Evet.
De,
Dış ses ben bunu çok sevmiyorum. Tadı çok değişik.
e, içmediğim bir şey olduğu için ben öyle şeyleri yasaklıyorum ya. Güzel diye.
Yok hayır ondan değil. Ee, ben gaz, ben bu e, Sprite'ı seviyorum da bunun markası değişik ve tadı da çok karışık meyve aromalıymış. Bakın.
E, biz e, istediğimiz markete giremedik. Sebebi ne? Ha?
Kodu
Ee, şey
H E S kodu
istiyorlar.
Tesco
istediler ve benim de telefonum e, kapalı olduğu için H E S kodunu verin. Büyük markete giremedik. Biz de o yüzden mahalle marketine girdik değil mi? Yani.
Arkadaşlar ben çilek sütümü de içiyorum.
Ama dış
orada normal Sprite ve çok güzeldi tadı ama bu tadı çok değişik.
ama arkadaşlar orada o kadar kalabalıktı ki benim içim geçti.
Neden için geçti? Ha? Nasıl için geçti Derinci?
Arkadaşlar cipsimden de deneyeyim bir tane.
Derin kafandaki ne senin?
Siz de deneyin.
Melek.
Melek. Sen melek misin?
Yeni aldım.
Kim aldı sana?
Babam.
Evet, güle
<laughs>
Arkadaşlar cipsimin içinden tabii de böyle bir
güle kullan.
Ben o zaman bunu kapatayım.
mısır topu çıktı.
Oo.
Hadi.
Evet.
<laughs>
Hadi arkadaşlar siz yemeğe devam edin. Biz video kapanışını yapalım mı?
Evet.
Tamam.
Hadi ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar biz de yemeğe devam edeceğiz. Yani tam da bitiremeyeceğiz. Ama siz kendinize iyi bakın. Abone olun.
Evet arkadaşlar abone olmayı, like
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 atmayı,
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 birbirinize önermeyi,
birbirinize önermeyi unutmayın.
bildirimleri unutmayın.
Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın.
Takip, takip etmeyi unutmayın.
Sizleri çok
Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.
seviyoruz.
Bye bye arkadaşlar.
Bye bye.